YouTube T V Kaya'dan herkese merhabalar. Ankara'da başkentte Eryaman Stadyumunda yaklaşık kırk kırk beş dakika sonra Samsunspor Gençler Birliği'ne konuk olacak bu karşılaşma start alacak. Tabii biz de Eryaman Stadyumu'nun etrafındayız. Ee, geldiğimizde yağmur yoktu. Şimdi yağmur başladı. Tabii Samsun tarafından e, Ankara'ya girdiğimizde e, yağmur ve dolu yağışı vardı yoğun bir şekilde. Ancak e, bu tarafta Eryaman'da e, yaklaşık biz bir saat oldu geleli hiçbir şey yoktu ama şu anda burada da yağmur başladı. E, önümde Samsunspor taraftarının stada giriş yaptığı e, alanı görüyorsunuz. Hatta şöyle yaklaştırayım biraz. E, otobüsler, minibüsler Samsun'dan gelen taraftarlarımızı e, taşıdılar buraya. E, deplasman tribününün komple dolu e, olmasını bekliyoruz ki dolu zaten, bilet kalmadı. Onun dışında yine e, Gençlerbirliği taraftarları içerisinde bilet alan taraftarlarımız da var. E, bugün özellikle Samsun'dan, İstanbul'dan, başkentten çok fazla taraftar e, Ankara'ya, başkente akın etti. Kadrolar da açıklandı. Teknik direktör Hüseyin Eroğlu geçen maça göre beş farklı ismi e, sahaya e, sürdü. Şöyle biraz da yürüyelim. Yağmur yağıyor ama çok e, ciddi bir yağmur yok. Biraz da yürüyelim. E, kalede e, Yakup Sumski oynayacak. E, savunma üçlüsü aynı geçen maçta olduğu gibi Osman Çelik, Halim Öztürk ve Yunus Emre Çift şeklinde. E, orta beşlide değişiklik var. E, Ali Ülgen, Ali Kaan Güneren, e, Celil'in yerine Soner, daha doğrusu Celil'in yerine Ali Kaan Güneren oynuyor. E, Soner, diğer Soner, Soner Gönül ve e, devre arası yaptığımız önemli transferlerden birisi. E, orta sahanın beyni haline geldi. Adeta geldiği günden bu yana. E, Forvet'te de Laura ve e, Tanke ikilisi bugün e, olacak. Tabii Benaser'i de sayalım, unutmayalım onu da. Orta sahada önemli bir isim. Yeniden kadroyu hatırlatmak gerekirse kalede Yakup Sumski var. E, savunma üçlüde e, Osman Çelik, e, Alim Öztürk ve Yunus Emre Çift. Orta beşlide Ali Ülgen, e, Ali Kaan Güneren, Benaser, Soner Gönül ve Soner Aydoğdu olacak. Forvet'te de Laura ve Tanke'yi izleyeceğiz. E, tabii geçen kazandığımız Bandırmaspor karşılaşmasına göre şöyle yapayım, biraz <laughs> kendimi göstereyim. Geçen hafta kazandığımız Bandırmaspor karşılaşmasına göre beş farklı, üç farklı isim var kadroda. Haris'in yerine e, Ali Ülgen forma giyecek. E, Celil'in yerine Ali Kaan Güneren forma giyecek ve Ahmet Saat'ın yerine de bugün e, Douglas Tanke'yi izleyeceğiz. E, ilk on birde bakalım e, nasıl bir performans olacak. Sakarya galibiyetine göre e, Bandırma maçında beş değişiklik vardı. Bugün de merhabalar. Bugün de e, Bandırma galibiyetine göre üç farklı ismi e, kadroda e, görüyoruz. Teknik direktör Hüseyin Eroğlu tarafından tabii e, geçen hafta özellikle oyuna e, girdikten sonra ciddi manada hareketlilik getiren taraftarın da sevgilisi, e, bana kalırsa da bu ligin en efektif isimlerinden birisi olan Fofana kulübede teknik direktör e, Hüseyin Eroğlu'ndan e, forma bekleyecek. Şöyle Eryaman Stadyumunu göstereceğim tekrardan. Karşımızda Eryaman Stadyumu. Ankara'nın Samsun'a göre en uzak bölgelerinden birisi. Hatta biz Ankara'ya girdik. Eryaman Stadyumu yazdık. kırk kilometre gösterdi direkt. Yani Ankara'nın diğer ucu diyebiliriz Eryaman Stadyumu'yla alakalı olarak. Ee, kadroda tabii üç farklı isim var. Geçen haftaya göre e, Sakarya maçından sonra Ali Kaan Güneren'i dinlendirmişti teknik direktör Hüseyin Eroğlu. Bandırma maçında Ali Kaan oynamadı ama e, bu hafta Gençlerbirliği deplasmanında hoca ona şans veriyor. Haris yoktu yine geçen hafta. E, Haris vardı, düzeltiyorum, geçen hafta. Bu hafta yok. E, tecrübeli e, kanat oyuncusu ve Ahmet Saat geçen hafta gol de kaydetmesine rağmen bu hafta kendisine ilk on birde yer e, bulamadı. Bu isimler kulübedeler. E, onun dışında Cihan Kahraman, e, Morki Fofana, onlar da kulübedeler ve teknik direktör Hüseyin Eroğlu'ndan forma bekleyecekler. E, Rize bugün kazandı. kırk altı puan yaptı. E, önemli bir e, hafta, önemli bir eşikten geçiyoruz her geçen hafta. E, bunu söylemek lazım. E, her geçen hafta eriyor artık maçlarımız. Her kazandığımızda bir barajı, bir engeli daha aşmış oluyoruz. E, inşallah bugün de öyle olacak. E, ligin boyu kısaldıkça heyecanımız da, Süper Lig iştahımız da artıyor. Bunu da ifade etmek gerekir. Biz buraya tabii Futbol elli beş ekibi olarak geldik. Alper de bizleydi, Noyan Alper Cabbar, İsmail abi, İsmail Akduman ve ben üçümüz geldik. Ee, galibiyet umuduyla geldik buraya, İnşallah da e, öyle olacaktır. Her şeyden önemlisi Burada kaybetmemek önemli diye düşünüyorum ben. E, bunu hakikaten vurgulamak lazım. Burada e, tabii ki kazansak müthiş olacak ama kaybetmemek de çok değerli artık. Çünkü e, üçüncüyle aramızda bir e, ufak da olsa bir makas oluşturduk. Bu makası koruduğumuz takdirde artık bize yetecek. Bu arada e, iyi de yağmur yağmaya başladı. Bunu da söyleyeyim sizlere. Bu maçta bakalım zemini etkileyecek mi? Geçen haftaki Bandırma maçımızda da çok fazla yağmur yağışı vardı ama e, stadımızın işte bakımı, çimler o kadar iyiydi ki hiç etkilenmedik ama bakalım burada e, nasıl olacak, bunu da göreceğiz. E, Başkan Yüksel Yıldırım burada, yöneticilerden burada olanlar var. Hatta bugün e, basketbol takımımız da Ankara'daydı. Gölbaşı'nda T E T's'le karşılaştılar. seksen beş seksenlik bir galibiyet. Çok önemli bir galibiyet aldı basketbol takımımızla, kutlayalım. İnşallah Ankara'dan, başkentten bugün ikide iki ile döneceğiz. Şöyle öncelikle rica edeyim sizlerden, yayınımızı beğenip paylaşırsanız bizleri mutlu edersiniz. Devamında da yeni açanlar için kadroyu hatırlatalım. Kalede Yakup Sumski var. Savunmada Osman Çelik, Alim Öztürk, Yunus Emre Çift. Orta beşlide Ali Ülgen, Benaser, Celil Yüksel, Soner Aydoğdu ve Soner Gönül. Forvet'te de Douglas Tanke ile Gauten Laura oynayacak. Tabii Laura karşılaşmadan sonra milli takıma gidiyor. İki maçı da e, böylelikle kaçırmış olacak. E, onun eksiğinde, onun yokluğunda e, hoca yeni bir belki formasyon deneyecek. Yeni bir şekilde e, takımı e, yeni bir formata sokmaya çalışacak. Evet, az önce Celil dedim. Düzeltelim, özür dileyelim. Celil geçen hafta on birdeydi. Celil yerine Ali Kaan Güneren var. Ee, Yakup Sumski, Osman, e, Alim Öztürk, e, Yunus Emre Çift, e, Ali Ülgen, Ali Kaan, e, Benaser, Soner e, Aydoğdu, Soner Gönül, e, Laura ve Tanke. Tabii e, kağıdı da almadım henüz, esame listesini. Ondan dolayı belki yanılgıya düştüm ama e, izleyicilerim uyardı sağ olsunlar. E, kadroyu da düzeltmiş olalım böylelikle. E, Geçen maça göre üç değişiklik yaptı teknik direktör Hüseyin Eroğlu. Ben açık söyleyeyim, Fofana'yı da bekliyordum ama e, Hüseyin Hoca Fofana'dan yana e, kullanmadı takdirini. E, artık göreceğiz. E, ilerleyen bölümlerde Fofana'ya ihtiyaç duyacak mı, duyarsa alacak mı, bunu da göreceğiz. E, Samsunspor taraftarı e, deplasman tribününü olduğu gibi dolduruyor. Bunu söyleyelim ama Gençler Birliği'nin Gençler Birliği ile alakalı aynı şeyi söylemek doğru olmaz. E, tribünde boşlukları bugün göreceğiz. E, Samsunspor <laughs> gittiği her deplasman tribünü de doldurmaya başarıyor ama Ankara'da herhalde bugün bu e, geçerlilik sağlayamayacak. E, zaten Gençlerbirliği tarafından da çok fazla e, bilet alan Samsunspor taraftarları var. Bunu da söyleyelim. E, İnşallah buradan başkentten üç puanla döneriz. E, takımımız stada gelirken e, adeta konvoyla geldi. Araç konvoyuyla. Yani Samsun, e, Ankara Samsun'a deplasman değil. Bunu bu şekilde bir kez daha tekrarlamak lazım. Maç bittiğinde yine e, maç yorumlarımız olacak. Hocanın açıklamaları, e, maçın ayrıntıları, maçın hikayesi, e, hepsini yine e, müsabaka sonunda T V Kaya kanalımızda bulacaksınız. E, ben şimdi e, ufak ufak veda ediyorum yayınıma. E, ben de stada doğru geçeceğim. Ciddi bir şekilde de yağmur yağışı var. Kapatmadan kadroyu hatırlatayım. Kalede Yakup Sumski, Osman Çelik, Alim Öztürk, Yunus Emre Çift, Ali Ülgen, Ali Kaan Güneren, Benaser, e, Soner Aydoğdu, Soner Gönül, e, Gauten Laura ve Douglas Tanke bugün teknik direktör Hüseyin Eroğlu'nun forma, ilk on birde forma verdiği e, isimler. E, Fofana gibi, Cihan gibi, e, Haris gibi önemli isimler de bugün kulübede olacak. Teknik direktör e, Hüseyin e, Eroğlu'ndan şans bekleyecekler.
Üzerinize ne var onu söyleseniz.
E, yayınımı izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kapatırken de hatırlatayım. Lütfen yayınımızı beğenip paylaşmayı, e, abone değilseniz de T V Kaya kanalımıza e, abone olmayı unutmayın. E, maç sonrasında görüşmek dileğiyle diyelim. Ben de şimdi yavaş yavaş e, stada doğru geçiyorum. E, İnşallah kazanacağımız bir e, karşılaşma öncesinden bu yayını sizlere yapmış e, oluruz. Görüşmek dileğiyle.